Öncelikle bir annenize babanıza bakın. Aynada geleceğinize bakmış oluyorsunuz aslında. Onlarda kalple ilgili bir hastalık varsa sizin de bunlara yakalanma riskiniz yüksek. İkinci olarak şeker hastası mısınız? Açlık kan şekeriniz nedir? Bizim sıklıkla yaptığımız yanlış şu. Açlık kan şekerini bakıyoruz 100 ile 125 arasında 103, 105 ölçüyoruz. Tamam diyoruz, önemli değil. Bu çok büyük bir yanlış. Mutlaka tokluk kan şekerine ve kan şekeri yüklemesine bakmak gerekiyor. Çünkü şeker hastalığında öncelikle tokluk şekeri yükselebiliyor. Bunu yakalamak çok önemli. Şeker hastasıysanız kalp krizi geçirme riskiniz yüksek. Çünkü biz artık şeker hastalığını kalp hastalığı eş değeri kabul ediyoruz. Tansiyonunuz yüksekse bu bir risk faktörü. Eğer sigara kullanıyorsanız bir an önce kurtulmanızı öğütlüyoruz. Çünkü ciddi bir risk faktörü. Egzersiz yapmadan, sedenter, teknolojinin nimetlerinden faydalanarak yaşıyorsanız bu da ciddi bir risk faktörü. Sabahtan akşama koltukta oturup uzaktan kumandayla televizyonu kontrol ediyorsanız ciddi bir risk faktörü. Beslenme tarzı çok önemli. Eğer fast food besleniyorsanız, diyelim ki hamburger yiyorsunuz. Ben hamburger ekmek arası kalp krizi diyorum. Kalp krizi geçirme riskiniz çok yükseliyor. Çünkü bunun içindeki yağlar, bu fast food dediğimiz hazır gıdanın içindeki yağlar insan sağlığı için zararlı olan yağlar. Tabi sedenter yaşıyorsunuz, fast food yiyorsunuz, yüksek kalorili besleniyorsunuz. Ne oluyor? İster istemez erkeklerde göbek çevresinde, kadınlarda kalça çevresinde yağ birikimi oluyor. Bu yağ birikimi de kalp krizi için ciddi bir risk faktörü. Bu yağ birikimi aynı zamanda diyabeti, yani şeker hastalığını tetikliyor, tansiyonu tetikliyor. Tuzlu yiyorsanız tuz tansiyonu tetikliyor. Böyle bir risk söz konusu. Bütün bunlar riskli dedik ama diyelim ki hem tansiyon hem şeker hem de kolesterolünüz yüksek. İşte o zaman saatli bomba. Ne zaman patlar belli olmaz. Çok yüksek riskli hasta grubu bunlar oluyor. Üstüne üstlük sigara içiyorsunuz, üstüne üstlük sedenter yaşıyorsunuz. Risk faktörleri üst üste eklendikçe sizin kalp krizi geçirme riskiniz artıyor. Biz hastalarımızın kalp krizi geçirme risklerini belirleyebiliyor muyuz? Evet, bir takım yöntemlerimiz var. Bu saydığımız risk faktörlerini üst üste koyarak 10 yıl içindeki kalp krizi geçirme risklerini belirliyoruz. Eğer bu oran belirli rakamların üstündeyse, Avrupa Kardiyoloji'nin olsun, Framingham çalışmasının olsun belirlediği bir takım risk rakamları var. Onların üzerinde ise 10 yıllık kalp krizi geçirme risklerini hastalarımıza bildiriyoruz ve bu riskleri nasıl kontrol altına alırız? Hastamızın ömrünü kardiyovasküler olaylara yakalanmadan nasıl uzatırızı beraberce konuşup planlıyoruz. Ondan sonra düzenli takiplerle hastamızı kontrol altında tutuyoruz.